Diş Hekiminiz Diyor Ki kanalının değerli izleyicileri, hepinize merhaba. Ben Doktor Çağlar Sakin. Bu videoda sizlere diş macunları ile ilgili önemli bilgiler anlatacağım. Umarım faydalı olur. Geçmişte tek tip diş macunlarımız vardı. Diş macunlarının içinde yalnızca florür bulunuyordu. Florür dişi fırçaladığımızda dişin minesine topikal yani yüzeysel olarak katılan bir mineraldir ve dişimizin güçlenmesini sağlar. Ancak günümüzde sadece florür alternatifimiz yok. Florürlü macunları öneririz. Florürle ilgili komplo teorilerinin tamamı yanlıştır. Tiroidimizde birikecek, beynimizde birikecek, yutunca şöyle olacak, toksik olacak. Bunların tamamı dezenformasyondur, hatalı bilgilerdir. Ancak yine de florür kullanmak istemeyebilirsiniz her şeye rağmen. Böyle durumlarda alternatif diş macunlarınız olduğunu bilin. E, florürsüz bir macun lütfen e, bu anlamda kullanmayın. Daha doğrusu içinde koruyucu hiçbir e, madde olmayan boş diş macunlarını kullanmayın. E, demek istediğim bu, yanlış anlaşılmasın. E, mümkünse florürlü macunlar kullanacağız. Ancak florür kullanımı konusunda endişeleriniz varsa e, bir ksilitollü diş macunlarını tercih edebilirsiniz. Florüre çok ciddi bir, e, iyi bir alternatiftir e, ksilitollü diş macunları. E, ya da alternatif olarak içinde klorheksidin bulunan e, diş macunları var piyasada. E, üzerlerine baktığınızda rahatlıkla e, okuyacaksınız zaten. E, diş macunu kutusunda yazıyor bunlar. Ya da bir diğer alternatifimiz içinde süt proteini bulunan diş macunları. E, yorumlara yazarsanız e, yorumlarda marka isimleri size verebilirim. E, yani e, uzun lafın kısası florürsüz macunlar var. Çok önermiyoruz. Bunlar bitkisel bazlı macunlar oluyor. E, kullanabilirsiniz ama diş minesini koruma özelliğinin olmadığını bileceksiniz. E, ikincisi florürlü diş macunları, üçüncüsü ksilitollü diş macunları, dördüncüsü klorheksidin içeren diş macunları ve beşincisi süt proteini içeren diş macunları. Ben kendi pratiğimde ne yapıyorum? Florürlü bir macun mutlaka kullanıyorum sabah. Ee, akşam ksilitollü bir diş macunu kullanıyorum. Ee, ertesi gün klorheksidinli, ertesi gün akşam e, süt proteini içerikli bir diş macunu kullanıyorum. Yani aynı anda birden fazla macun e, kullanıyorum e, ve bütün e, olumlu etkilerinden faydalanmaya çalışıyorum. Umarım bu video sizler için de faydalı olmuştur. E, videoyu e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, görüşmek üzere, sevgiler.